Evet hadi hadi vurun vurun vurun. Vurun. <laughs> Vur vur. <laughs> Duru korktu.
Korkma kızım bak gel. Bunları, bunları dövüyoruz bak.
Hayatım vur vur. <laughs> Duru korktu arkadaşlar.
Bak dövüyoruz. Bunları dövüyorsun böyle.
Ya Duru çok tatlısın. <laughs> Ay. Duru.
A few moments later.
Duru kavuştum babana. Ne oldu, oyun parkına getirmeseydim seni. Bak nereye geldik şimdi. Dur bak bak. O bize gösteriyor, biz ona gösteriyoruz. Heh, göster bakalım.
Hadi gel bakayım ne oldu?
Neleri göster? Bunlar sana göre değil sanki. Bakalım. Yok anneciğim, bunları sen yapamazsın.
Dur bakalım sana göre bir oyun bulalım gel. Tut elimden.
Evet gel sana görelerini bakalım. Neler varmış bir gösterelim. Duru, bunlar sana göre değil anneciğim. Bunları büyük abiler oynuyor.
Gel ben sana göre bir tane bakacağım.
Evet sana göre bulacağız şimdi. Bunlarla da basket atılıyor galiba, değil mi? Evet basket atılıyor. Anneciğim senin boyun daha buraya kadar geliyor. Buraya basketi nasıl atacaksın? <laughs> Nasıl atacaksın basketi? Anneciğim öldürmek güzel bir oyun değil.
Hayır. Öl, öldürmek güzel bir oyun değil.
Biz öldürmeli oyunlar oynamıyoruz.
Ben beğenmedim. Gel.
Evet ben de beğenmedim. Burada zombiler var arkadaşlar. Zombileri bunlarla ateş atarak öldürüyorlar. Ama bence hiç güzel bir oyun değil. Durucum.
Tamam kartın içine para yükleyelim.
Evet evet kartlı para yükleriz ama önce ne oynayacak ona bir bakalım. Hem oyuncakları da göstermiş oluyoruz.
Oynayacağım.
Tamam gel, daha bir sürü oyuncak var, bir bakalım hepsine.
Ama önce bir bakalım. Hepsine bakalım sonra kararımızı veririz.
Evet.
Gel.
Zaten oyun alanında resmen canımı çıkarttın.
Bak burada ne de var.
Evet. Bak şurada Hello Kitty var mesela. Gördün mü? Ama o da çok bebekler için. <laughs> Ben Hello Kitty diyorum, o arabaya giriyor.
C, ee,
Bunu yapabilir misin ki?
Yapalım.
Olmadı baban oturur yanına yardım eder.
Baba yardım eder misin?
edelim kızı.
Ama bir bakalım önce neler var. Ben gidip bir bakıyorum.
Gel daha bir sürü var gel.
Bak mesela çarpışan araba var burada.
Gel daha bir sürü var.
Duru buna binmiştin, hatırlıyor musun? Bunda sıkıldın ama sen bindin ve sıkıldın bunda. Otur bakayım, gel resmini çekeyim burada senin. Bak bakayım bana. Bana bak bakayım. Evet. Burada da Hello Kitty varmış. Başka var mı oyuncak? İleride de bir şeyler var ama önce bu tarafa bir bakalım. Başka da yok sanırsam.
Elimden tut ben seni götüreceğim bir yere.
Bak koştu gidiyor. Nereye gittiğinden haberimiz yok şu anda.
Tamam annesi biz bunu oynayabiliriz. Boyu yetiyor.
Boyu yetiyor değil mi?
Evet.
O zaman dur, babanla bunu oynamak ister misin? Tamam, bunu oynarken o zaman ben sizi çekip. O zaman buna ne yapalım? Bir para yükleyelim kartımıza, gelelim, tamam mı? Hiç beni duymuyor bile. Bakar mısınız?
Tamam abim ben.
Ha, bekliyor burada. İyi hadi bakalım.
Kartımızı doldurduk. Hazır mısınız?
Asılı.
Hazır mısınız? Kim yenecek bakalım?
Ben yeneceğim.
Duru, güzel odaklan, tamam mı? Şimdi çekil bakalım, kartımızı bir okutalım. Okutma yeri burada mı?
Yok.
Burada mı? Orada mı okutma yeri?
Burada.
Heh, buradaymış. Tamam. Evet.
Evet, başladık.
Vur Duru. Duru vur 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 vur. Hızlı vur, hızlı vur, hızlı vur, hızlı. Aferin sana. <laughs> Ya. Baban sana attı taşı. Bak buradan taşımızı alıyoruz.
Evet, başla.
Hadi bir daha. Hadi hadi hadi. Şu an bir sıfır baban yeniyor seni. Duru hızlı ol. Hızlı hızlı hızlı. <laughs> Ya kızımı yenme. Duru çabuk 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 çabuk. Vur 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 anneciğim.
Ay.
Ya kızımı yenme. Duru sakın sana gol atmasına izin verme. Hızlı vur. Vur anneciğim ileri. Vur vur vur. Vur. Ya.
Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
<laughs> Kendi kalene gol attın.
Devam, devam.
Gel bir daha. Bir daha süremiz bitmedi daha. Hadi. Hadi hadi hadi. Aa, babana gol attım gördün mü?
Oo.
Hadi. Babası sende, gol attık sana. Hadi dur, hızlı vuracaksın ben gibi. Vur. Aa, gol attın babana. <laughs> Hadi bir daha. Hadi bir daha bir daha, süre devam ediyor.
Hadi bir daha. Oo.
Oo! <laughs> Gol attın babana. Vur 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 bir daha. Hızlı vur hızlı vur. Vur Duru. Oo! <laughs> Aferin
Çok iyi, çok iyi.
Beni dört iki yeniyorsun bak.
sana. Bu arada birazdan çarpışan arabaya binecek Asel Duru. Bu videoyu sonuna kadar izleyip kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın, tamam mı? Hadi Duru vur Duru. Gol gol gol. Duru vursana. Hızlı vur.
Oo.
Aa, hadi. Duru hızlı vur. Babana tam gol at. Vur vur vur. <laughs> Yetişemiyor anneciğim ya. Heh.
Hadi bir daha. Ah, ah.
Vur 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 Duru. Ya bir türlü gol atamadık. Şu anda dört iki Duru yeniyorsun. dört iki yeniyorsun babanı. Kendini atacaksın bak, dikkat et. Hadi vur bir tane. Yes!
Ya ben saymıyorum, ben saymıyorum.
<laughs> Yes!
Ben sayıyorum.
Ben sayıyorum.
beş iki Duru yeniyor. Hadi bakalım. Hadi. Hadi bakalım. Vur. Vur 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 vur. Ya kendine gol attın.
Aa!
<laughs> İnanmıyorum. Kendine gol attın.
Orada, orada, orada.
Burada. Anneciğim kendini atma. Bak şimdi. Buna böyle hızlı vuracaksın. Hızlı vuracaksın. <laughs> Dur dur dur. Ya elimde telefon. Duru.
Ben sana yardım edeyim.
Ya hadi al. Hadi hadi hadi. Babanı yenmen gerekiyor. Aferin böyle işte. Vur vur vur. Hızlı vur. Hızlı vur hızlı vur hızlı vur. Topu takip et. Takip et takip et takip et. Bak kendini atma.
Arkadaşlar Duru yenmen gerekiyor bu oyunu. Bak seni izleyen herkes Duru yensin diyor.
Yeah!
Allah ya, beş dört oldu, inanmıyorum.
Anne ben de.
E anneciğim bak buna böyle vur.
Biraz dokunayım.
Vur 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 vur. Evet, altı dört. Yes.
Hazırım.
<laughs>
Ben sayıyorum sayıyorum.
Hadi. Bu oyun ne zaman bitiyor bu arada? Ne zaman bitiyor bu oyun? Kaç dakika sürüyor bu?
Boş ver bitmesin, iyi böyle.
Ama çarpışan arabaya binecek ya, çok heyecanlanıyorum şu anda. Evet, aferin.
Yeah!
Ya kızımı yenme. <laughs> Gel gel, daha sen öndesin.
Hayır, Duru yeniyor şu anda. Daha devam ediyor, devam ediyor.
Aa, küstü gitti arkadaşlar.
Bitmedi değil.
Daha bitmedi, gel. Ağlıyor, kıyamam sana. <laughs> Ya anneciğim daha <laughs>
Sen yeniyorsun bak. Bak bu sensin, bu sensin, sen yeniyorsun.
daha oyun devam ediyor, gel. Süren bitiyor, süren.
Bu sensin.
Evet evet, gel gel. <laughs> Ay, ay. Hadi anneciğim. Çabuk çabuk çabuk.
Oy.
Aa, yedi oldun, farkında mısın? Yedi oldun, aferin sana.
Bitti mi?
Bitti bence.
Tebrik ederim.
Evet baba, tebrik et Duru'yu.
Tebrik ederim.
Evet, Duru yendi. Hazır mısın?
Hazırım.
Neye bineceksin?
Çabuk mu? İnşallah ben yenerim anne baba.
Bir şey söyleyeceğim. Şu an sen ve babandan başka kimse yok binecek yalnız.
Yenmeli değil bu, gezmeli kızım.
Artık gezeceksiniz. Hadi renk seç bir tane.
Gidiyor muyuz?
Koş renk seç. Oo, beni dinleyen yok ki. Pembeye gitti. <laughs> Gitti oturdu bile. Bakın şöyle yakınlaştırayım size. Ya anneciğim yiyeceğim seni. Arkadaşlar biz ikinci tura kaldık ve herkes bindi. Kimse yok. O yüzden babasıyla gezecek burada. Onu kırmadık. Çok binmek istedi çünkü çarpışan arabaya. Şimdi başlatacaklar. Başladıktan sonra tekrar geleyim ben. Evet, şu an başlıyorlar. Zil çaldı. <laughs> Duru. Duru mu Doruk'tan dört kişi. Bu tarafa gelin, göreyim sizi. Durucuğum hadi el salla bize. Mutlu musun? <laughs> Çarpışan arabada bir tek ikisi var. Allah'ım, kime çarpacaksınız peki? <laughs> Dönüp duruyorlar. Keşke birkaç kişi daha olsaydı birbirlerine çarpsalardı ya. Hadi böyle gelin. Gel böyle. <laughs> <laughs> Duru yiyeceğim seni ya. Duru çarpacak kimse yok. Ne yapacaksın? Gitti. Çocuğum çarpışan arabada insanlara çarpacaktı arkadaşlar. Ama kimse yok. Kimse yok. Hadi dönün gelin, böyle gelin. <laughs> Gel gel gel. Sen mi kullanıyorsun? <laughs> Allah, oraya çarptınız. Bundan sonra bakalım Duru neye binecek? <laughs> Bak oraya çarptıkları için o kadar mutlular ki. Ay bana çarpmayın. Bana çarpmayın, bana çarpmayın, bana çarpmayın. <laughs> Düzgün kullanın. Nereden aldınız ehliyeti?
Bu durdu.
Hayatım ehliyetini nereden aldın? Bak kullanamıyorsun.
Ha, okey.
<laughs> Şimdi buradan indikten sonra başka oyuncak bakacağız arkadaşlar. Bakalım Duru neye binecek? Çok enteresan, çok güzel oyuncaklar var. Bu videoyu sonuna kadar izleyip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Tamam mı? Hadi bakalım şimdi biraz daha izleyelim. Sonra durduralım. Duru başka bir şey binsin. Bakın bize kalp attı. Hadi siz de bize like atın. Teşekkür ederim. <laughs> Güzel miydi çarpışan araba?
Güzeldi.
O zaman başka oyun seçelim.
Döndük bile döndük.
Ne yaptık?
Döndünüz tabii ki.
Döndük.
Döndünüz. Hadi şurada bir tane oyuncak beğenmiştik ya, babanla araba sürecekti. Anneciğim bu büyük babalara göre bir oyun.
Bu da büyük, bu da büyük babalar abiler için. Gel.
Evet, abiler için. Sen gel, sana göre olanlara gidiyoruz. Oyuncak seçeceğiz. Hadi gel. Gel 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 gel. Koş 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 koş.
Nerede ya?
Bak ileride babanla beraber araba kullanın hadi. Ben araba dedim ama sen motora çıktın. Motoru istediğine emin misin? Bunu mu istiyorsun? O zaman baban kullanmana yardım etsin, tamam mı?
O zaman, o zaman böyle.
Okutuyorum, hazır mısınız? Hadi bakalım. Vallahi okuttum. Duru sıkı tut motorunu. <laughs> Bakalım başlasın. Basın düğmelere, başlasın.
Hangi motoru seçelim?
Ha, buradan motor seçiyorlar.
Ben çekeceğim.
Bakalım bize erkek izleyicilerimiz de bize fikir versinler.
Dur kızım bir saniye.
Bakalım hangisini?
Bunu seçtik. Sarıyı seçtik.
Mor da güzeldi ama.
Mor istiyorum ben. Mor istiyorum.
Dur bak, geri dönülmüyor galiba Duru.
Geri dönülmüyor ama.
Geri dönülmüyor anneciğim.
Mor.
Tamam, bu da çok güzel. Geri dönülmüyor.
Ya mor istiyorum mor.
Mor mor, tamam mor.
Rengi görünmüyor. Aa, mormuş, tamam.
Bak bak mor mor. Hadi bakalım.
Hadi bakalım başlayacağız şimdi. Nasıl başlıyor bu? Bekliyoruz herhalde. Heh, başlıyor şimdi. Ay Duru çok heyecanlı. Evet. Şu sensin. Bak göstereceğim şimdi. Bu sensin.
Hangisi?
Hadi geç onları. Geç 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 geç. Oo Duru nasıl gidiyorsun?
Gidiyorum.
Tabii Duru'yu babası götürüyor arkadaşlar. Bak. <laughs> Duru kendisi gidiyorum zannediyor ama. Ay dikkat et dikkat et. Bak ateşler falan geliyor. Aferin sana Duru. Aferin sana Duru. Hiçbir yere çarpmadı diyecektim de bak nazarım değdi, çarptı.
Duru gaza bas.
Duru gaza basmayı unutma anneciğim. Sen sadece gidiyorsun.
Buradan, buradan böyle.
Bak bas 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 gaza bas çabuk. Hızlı bas, herkesi geçmen lazım şu anda. <gasps> Nereye gidiyorsun? Denize düşeceksin. Allah. Allah ne oluyor motorumuza? <laughs> Duru'ya bakar mısınız arkadaşlar? <laughs> Ya Duru yiyeceğim seni. Gaza bas Duru, gaza bas. <laughs>
Tamam.
Bakalım kim yenecek?
Birinciyiz şu anda.
Şu anda birinci misiniz? Süpersin.
Evet.
Aa geçti size. Oo, onu alınca bak hızlanıyorsunuz. Onları alın hep. Allah nerelere geldiniz? Gene motorumuz arızalanacak bence. Şu mavi şeyleri alın tamam mı?
Tamam.
Maviler hızlandırıyor sizi. Bak. Çabuk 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 çabuk.
Hala birinciyiz şu anda.
Birinci misiniz hala?
Evet.
Bu, bu tarafa yap.
Aferin Duru.
Biraz da o tarafa yap. Bir daha.
<laughs> Duru'yu çevirmekten babasının beli koptu şu anda.
Bak el sallıyor.
Oo, el salladı.
Huu, uçuyoruz.
Huhu. Ay ne yapıyorsun Duru? Gördün mü motorun üstünde neler yaptın?
Bas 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 bas.
İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz. Duru zaten çok seviyordum motora binmeyi. Bu oyun seni bence iyi eğlendirdi. Bitti mi? Ne oldu?
Hayır. Kaza yaptık.
Düştünüz mü? Kaza yaptınız.
Durun nosa bas.
Heh, mavileri aldınız.
Nosa bas.
Bak hızlandı, gördünüz mü?
Yavaş çok öyle basma. Kıracaksın kızım.
Anneciğim kıracaksın oyuncağı. Aferin size. Ay gene ateşler atıyorlar. Bakın geçecek sizi.
Oo çarptık çarptık.
Hadi hadi geçin geçin geçin.
Ne diyorsun?
Geçin çabuk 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 geçtiniz. Hadi birinci olarak bitirin şu oyunu.
Birinci oluyoruz.
Emin misin? Bak önünde ama. Önünde, hadi yetişin. Aa, ikinci bitirdiniz.
İkinci bitirdik. Olsun. Olsun, o da güzel.
Olsun, sizi tebrik ederim. İkinci olmak da güzel. Değil mi Duru?
Evet.
Aa, değil diyor. <laughs> Hadi başka oyuncağa.
Evet.
Böyle bir oyun mu seçtin?
Evet.
O zaman okutalım kartımızı bunu seçtiyseniz.
Al bakalım kartını okut bakalım.
Hadi okut bakalım kartını. Alayım kartı geri. Başlayın bakalım oyununuza.
Hangisini istiyorsun? Bu mu, bu mu, bu mu, bu mu?
Sonra gidelim Allah aşkına bir şeyler yiyelim içelim, canım çıktı. Neyi seçtin Duru?
Tamam. Bunu Afrika Safari'yi seçtim.
Anneciğim ya Afrika'ya niye seçiyorsun?
Evet.
Bir sürü hayvan seçti. Bakar mısın? Aa, fili seçti.
Hmm. Yedir bakalım. Ve tıklıyorsun üstüne.
Üstüne tıklaman gerekiyor anneciğim. Çok enteresan. Bak yakaladı.
Biraz da bundan yedir. Evet, buradan yine seçebilirsin. Bak, hayır.
Hayır hayır.
Buradakileri bulman gerekiyor. Bu nerede?
Evet, onları bulman gerekiyor.
He.
Aferin sana.
Bu tiger.
Evet. Ne yer diyor. Ne yediğini bulacaksınız.
Yer, et yer.
elli puan. Aferin.
Evet, şimdi bak bunu bulman gerekiyor.
Şimdi oraya bakıyorsun. Bak nerede? Hayır hayır, o değil, o değil. Bak şurada şurada şurada. Evet.
<laughs>
Aferin sana puan verdi.
Ne ya?
Bu da et yer kızım.
Evet. Evet.
Onu yemez, onu yemez.
Onu yemez.
Et yer. Et sever o. Fil bul diyor bak bu sefer. Yine fil bul bakalım bir tane.
Aa, gene fil bul bakalım. Evet. Biraz önce fili sen ne seçtik?
Bir daha fil bul. Bir tane daha fil bul.
Bak şurada şurada. Ha, evet. iki yüz puan.
Ne yer? Ot yer.
Evet. Ot yer, havuç yer, elma yer.
Evet.
Aa, o ne?
Su aygırı.
Su aygırı.
Su aygırını bulacaksın suyun içinde.
Şurada ben gördüm. Bakın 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 bakın. Evet.
Ha.
Oo.
Ne ya?
Ot yer herhalde kızım. Bilmiyorum ben bunu.
Yo, et de yer bence. Ot da yiyebilir. Evet bak ot.
Otmuş.
Evet. Bu ne?
Tilki.
Tilki.
Tilki bul bakalım bir tane.
Ben gördüm bak şurada.
Ben de gördüm.
Ben basmak istedim bu sefer.
<laughs> Tamam ha. Tamam annem bastı.
Arkadaşlar yanlış biliyor olduklarımızı siz doğru bilin.
O da böcek yer.
Hadi bize yorum yapın. Hangileri doğru? Ne böceği ya? Böcek değil.
Böcekmiş.
Ama elli puan verdi. Doğru olduğuna yüz puan veriyor.
Maymun nerede? Maymunlar nerede?
Bak gördüm ben. <laughs>
<laughs> Maymun ne yer?
Maymun.
Ot yer. Et de yer. Ay maymun her şeyi yiyor. Böcek yiyormuş arkadaşlar. Maymun gerçekten her şeyi yiyor değil mi?
Evet. Yılan bulacaksın.
Ay yılan.
Yılan nerede? Ha buldu çak.
Burada da vardı ama.
Çak.
Ben basacaktım. Ne yer?
Bas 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 bas.
Elmaya sıktı. Elma elma. Tavukmuş. Oo. Ay çok çok tehlikeli. Aa, süremiz bitti.
Aslan.
Aa, süremiz bitti Duru. Aa, onu seç diyor. Aa, biletlerimiz geliyor bakın. Oo, bir sürü bilet kazandık arkadaşlar. Aferin Duru.
Aslında yedi yüz elli tane de olabilirmiş.
Evet, yedi yüz elli puan. Hadi bakalım. Bunu mu seçtin?
Evet, pasta.
Ay kartı verdi. Al hadi bakalım. Sorgusuz sualsiz biniyor, oynuyor arkadaşlar istediklerini. Bakalım ne seçmişler, ne oynuyorlar.
Bas bakalım Duru, bas. Daha başlamadı galiba.
Başladı.
Başladı mı? Gaza basmayı unutmayın. Oo, yağmurlu. Neymiş bu? Kamyon sürüyorsunuz galiba. Bakalım oyuncağı size göstereyim. Bakın bunu sürüyorlar şu anda. Bakalım nasıl sürecekler? Kaza yapacaklar mı? Hı. Duru da buralara falan basıyor hayatım ama.
Duru gel. Burayı, buraya sen, buraya sen gel.
Heh.
Direksiyonu çevir bakalım.
Bunlar neymiş?
Direksiyona bas.
Hadi çevir Duru direksiyonu.
Ha, direksiyonu çevir bak. Burada otobüs kullanıyorsun.
Ne oldu?
Bak yağmur yağıyor ya, silecekleri çalıştıracaksın şuradan.
Evet, silecekleri çalıştır.
Çalıştır.
Heh, aferin.
Ha.
Bakın silecekleri bile çalıştırma yeri var.
Ha. Aferin sana kızım. Bak <coughs> sen bunu döndürdükçe bak burası da dönüyor.
Aferin Duru.
Gördün mü?
Evet. Gaz basma yeri neresi?
Kendisi gazlı, kendisi gidiyor.
Bence altta gaz basma yeri vardır. Bir bakın bakayım.
Yok yok yok. Aa.
Yok mu? Ha, önceki gittiğimiz oyun parkında gaz basma yeri vardı arkadaşlar. O yüzden sordum. Biraz yavaş gidiyor. Karanlık ve kamyon olduğu için galiba. Evet, gündüz oldu şimdi. Oo, bir gecedir araba sürüyorsun Duru. Oo, gelen insanlara, hayvanlara dikkat edin. Silecekleri çalıştır Duru.
Uuu.
Bakın hemen silecekleri çalıştırıyor.
Silecekleri çalıştır kızım.
Aferin sana.
Bunları ezelim mi?
Ay hayır, ezmeyin. Hayvanlar yazık yazık yazık. Bak izin vermedi, gördünüz mü?
Tamam. Hayır, bak bize pasta veriyorlar.
Evet. Ya size izin vermedi, bastırtmadı.
Uuu.
E ne oldu şimdi? Bitti mi?
Bu kadar mıydı bu? Hemen bitti bu ya Duru.
Aa, bu kadar mı? Hemen bitti gerçekten.
Bunu beğenmedik değil mi Duru?
Ay ben bunu beğenmedim gerçekten. O ne?
Ben de. Aa, az önce çıkan şey buydu demek ki. Bunu da çekmemiz gerekiyor.
Aa, bakın orada bir şey daha varmış. Onu unutmuşuz.
Bilmiyorduk. Evet.
Neyse bir dahaki sefere. Hadi in bakalım. Duru istersen baban yardım etsin. Evet hadi hadi vurun vurun vurun. Vurun. <laughs> Vur vur. <laughs> Duru korktu.
Korkma kızım bak gel.
<laughs> Hayatım vur vur.
Bunları, bunları dövüyoruz bak.
<laughs> Duru korktu arkadaşlar.
Bak dövüyoruz. Bunları dövüyorsun böyle.
<laughs> Ya Duru çok tatlısın. <laughs> Ay Duru. <laughs> Duru korktu.
Korkma böyle vur bunları vur. Bunlar, bunları öldürüyorsun.
İkiniz vurun hadi ikiniz.
Zombi öldürmece bu. Öldür zombileri.
Ya.
Öldür zombileri.
Ay Duru beni çok güldürdün.
Vur kafasına kafasına vur.
<laughs>
Vur vur vur. Sanki bu Galatasaray'mış gibi vur kızım. Vur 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 vur.
Duru beni çok güldürdü.
Vur bir tane daha vur. Aferin.
Arkadaşlar Duru bunu oynamak istedi ama ne olduğunu bilmeden oynamak istedi. Ve sonra da korktu gördüğünüz üzere.
Vur vur vur. Vur vur vur.
Anneciğim biraz hızlı ol, hala korkuyor. <laughs> Hayatım vur şunları kafalarına.
Korkma bak bak bak. Vur.
<laughs> <laughs> Duru çok komiksin. Bitti galiba. Evet bitti.
Bitti.
Anneciğim bu nasıl performansı böyle? Bak biletlerin çıkıyor. Al biletlerini. <laughs> Kalsın bilekler, boş ver.
Altı bilek verdi.
Hadi gelin. Almak istiyorsan al. <laughs> Duru ya.
Nasıl ki nasıl korktu çocuk.
Çok korktu.
Duru nasıl dövdük ama. Çak.
<laughs> Çıkan biletleri şu an şaşkınlık geçiriyor. <laughs> Bir sürü biletin çıktı. Almak istiyorsan al hadi. Biriktirmiyoruz ama. Hadi al bakalım almak istiyorsan. <laughs>
Duru hızlıymış bayağı.
Duru'yu ata bindirdik. Kim geliyor? El salla bana hadi. Çok tatlısın. Hemen gideyim buradan önüne gideceğim şimdi Duru'nun. Aslında yanında ben olacaktım ama tekrar babamız oldu. Ben size video çektiğim için. Duru çok tatlısın ya.
Aferin sana Duru.
Bak tek başına gidebiliyorsun.
Aferin sana. Hiç korkmuyorsun ki.
Çok cesursun. Bak tek başına ata biniyorsun şu anda. Hiç de korkunç değil. Bana bak resmini çekeyim. <laughs> Ya yiyeceğim seni ya. Çok güzel değil mi?
Evet.
Vallahi çok güzel.
Çocuk olmak vardı.
Benim zamanımda da ben Luna Park'a gidiyordum ama ya. Biz de gittik. Duru el sallayabilir misin? Bravo. Biletleri de elinde asla bırakmıyor.
Hiç bırakmıyor.
Bir biletlerini elinden bırakmıyor. Size son kez bir daha göstereyim Duru'yu.
Yine geldi. Duru yine geldi.
Gül bakalım. Kocaman gül bakalım. Gül kocaman. Duru şimdi Hello Kitty'ye binmek istedi. Hello Kitty'yi de okutalım. Hadi bakalım. Anneciğim bu bebek şeyi ama seni kırmak istemedik. <laughs> Surata bak. Birazdan sıkılacak bunda arkadaşlar. Güzel mi? Yani şuradan döneceksin ve sıkılacaksın bundan. O kadar eminim ki. C. <laughs> Duru bence yoruldu biliyor musun? Yoruldu, burada böyle dinleniyor.
Nasıl da oldu?
Aa, ben çok yoruldum. Dilim damağım kurudu artık.
Şansımıza, şansımıza oyuncak şey çarpışan arabalar da doldu baksana.
Evet, çarpışan arabalar, bakın göstereyim arkadaşlar. Biraz önce bomboştu. Şimdi doldu. Ne oldu? Bitti mi? Aa, tersine gidiyor bu sefer.
Duru, keyifli mi bu? Beğendin mi? Emin misin?
Ben burada dinleniyorum.
Dinleniyorsun değil mi sen? Az fena değilsin. Sen çakal seni. Arkadaşlar bu küçük bebek şeyi bence.
Şimdi düz gidiyor.
Duru dinlenmek istediği için bizi buna bindirtti kendini. <laughs> Ne oldu? Sıkıldın değil mi? Ben size dedim sıkılacak diye.
Yok, sıkılmadı.
Sıkıldın bence. Aa, biraz hızlandı mı sanki? Hadi bakalım, çok yorulduk artık arkadaşlar. Başka oyuncağa binmek isterse de bindirmeyeceğim çünkü canımız çıktı. Hepinizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bize yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hayatım bir şey söylemek ister misin?
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz.
Unutmuyoruz. Duru'cum daha bitmemişti. İndin bak, ben dedim arkadaşlar sıkılacak diye. Hadi bakalım, hoşçakalın.
Daha bitmedi ki.
Sıkıldı çünkü.
<laughs>
<laughs>